Yalan nedir?
Yalan bir kişinin korku veya kaygıyla veya başka amaçla doğruyu söylemeyip yanıltıcı bilgiler vermesidir. Karşıdaki muhatabına yanıltmasıdır.
İnsanlar neden yalan söyler?
İnsanlar gerek korkudan yalan söylerler veya başkalarını üzmeme adına yalan söylerler. Doğruyu gizleme adına yalan söylerler. Tamamen kaygı ve endişeyle veya çıkar amaçlı yalanlar da söylenebiliyor.
Siz yalan söyler misiniz ve hangi koşulda söylersiniz?
Evet, küçükken söylemiştim. Yani özellikle okul yıllarında hoca saat kaç diye bağırdığında doğruyu söylemek yerine saat işte 8.30 dediğinde müdür tarafından kovalandığımı hatırlıyorum. Bir de üniversite yıllarında gerçekten yalan söyledim. Çünkü son artık hakkımdı devamsızlıkta. Arkadaşım hastanelik oldu dedim. Orada biraz beyaz yalan söyledim. Hastaneye götürdüğümü zannettiği için hoca beni yok saymadı ve geç kalmama rağmen derse kabul etti. Gördüğünüz gibi hani yalan söyleme bir şeyden kaçınma, kaybetme korkusuyla söylenebiliyor.
Size yalan söylendiğini anlar mısınız ve nasıl anlarsınız?
Yani %100 yalan söylendiğini anlamamız mümkün değil. Ama yalan dedektörü olmanın bazı yolları vardır. Tabii ki kişi beden bütünlüğü varsa, işte söylediklerini tekrar edildiğinde zaman içinde bunu gözlemlemek mümkün. Telaşa kapılmıyorsa, göz bebekleri büyümüyorsa, göz temasından kaçınmıyorsa yalan söylemeyip doğru söylediğini anlarız. Ama bunların tersini yaptığında göz teması kuramıyorsa, işte aniden soru sormanın karşısında şaşırıyorsa yalan söylediğini anlayabiliriz. Avuç içleri terliyorsa, boynuyla veya çenesiyle çok oynuyorsa, anlatabildim mi?
Hı hı.
Yani rahat değilse.
Peki başınızdan geçen ilginç bir yalan hikayesi var mı?
Başımdan geçen yalan hikayesi var. Öğrencilik yıllarımda tren seyahatim esnasında biletim ancak harçlığımdan dolayı Eskişehir'e kadar yetiyordu. Ben de şifreli çantaya biletimi koydum. Kondüktör göremesin diye bilet kontrolü sırasında biletim bu çantanın içinde dedim. Çünkü diğer türlü benim son şansımdı okumak için. Lise yıllarında oluyor bu hadise. Böyle bir yalan söyledim. O da şifreli çantayı açamadığı için o şekilde gelmiş olduk.
Teşekkür ederiz.
Yani.